İlçe ilçe Türkiye serimizde Tokat ilimizdeyiz. Bu ilimiz büyükşehir statüsünde değil fakat büyük ilçelere sahip. Tokat merkez ilçesi, yani Tokat ilinin merkezi iki yüz bir bin nüfusa sahip. Burada merkezin hemen kuzeyinde yer alan Erbaa ilçesi ikinci büyük ilçe durumundadır ve yüz bir bin nüfusa sahiptir. Yine Turhal ilçesi büyük ilçelerinden biridir ve yetmiş sekiz bin nüfusa sahip. Niksar ilçesi Tokat merkezin yine kuzeydoğusunda kalır. Bu da altmış dört bin nüfusa sahiptir. Zile ilçesi yine Zile elli dört bin nüfusa sahiptir. Reşadiye ilçesi en doğu ucunda kalır ve burası kırk iki bin nüfusa sahiptir. Almus ilçesi yine merkezin doğusunda kalan bir ilçe ve yirmi sekiz bin nüfusa sahiptir. Ee, yine bunun e, kuzeyinde Niksar ve Reşadiye arasında Başçiftlik e, bulunur. Ee, yine merkezin batısında Pazar, Artova, e, güneybatısında Yeşilyurt ve Sulusaray e, ilçeleri bulunur. Burada en az nüfusa sahip olan ilçe altı bin sekiz yüz seksen nüfusuyla Sulusaray ilçesidir. Tokat görüldüğü gibi birçok ilçeye sahip ve aralarında e, kalabalık olan, nüfusu fazla olan ilçeler de var. Fakat Tokat nüfusunun e, çok büyük bir kısmı aslında e, dışarıda yaşar. Yani Tokat dışarıya çok göç verir. E, şayet göç bu düzeyde olmasaydı bu nüfus ve bu ilçe e, nüfusları çok daha fazla olabilecek olan bir ildir.